Eşiminkini bitirdik. Koçu ve şey bitirdik ve bugün doktoru aradı. Durumu iyi gidiyormuş.
Heh.
Boğazından nefes delik açacaklardı, nefes alamıyor diye. Doktor ona gerek yok demiş.
Hı hı.
Durumu iyi gidiyor, kanamaları durdu demiş.
Hı hı.
Bugün uyandıracaklar. Kemiklerine iğne yapılacakmış ağrıları geçsin diye.
Aha, yetiştirdik elhamdülillah.
Yani durumu iyiye gidiyormuş. Böyle giderse haftaya yoğun bakımdan çıkarırız demiş dedi doktor.
Çok güzel. Ama nasıl yetiştirdik elhamdülillah, değil mi?
Elhamdülillah, iyi ki varsınız. Ben sizi hakkınızı Rabbim razı olsun sizden.
Estağfurullah ya, biz bir şey yok, biz kardeşiz ama Mevla yardım etti. Şimdi biz o
Ya o son akşamda bile zarar verecek diye çok korktum, çok dua ettim.
şimdi ne oldu bir dakika, o biz önce seninle telefonlaştık, kardeşinden vekaleti kaptık, koçu kesecektik.
İşte aldım. Sonra eşim ipleri mipleri koparmış, hep kalkmış oturmuş.
Ne haber geldi?
Yani tekrar kanamasını devam edecek, ciğerine batacak diye paniklemişler yani.
Hı.
Çok yüksek dozlarda ilaç vermişler.
He, şey oldu yani vekaleti senden aldığım anda haber geldi.
Bir daha. Evet.
Bütün kablolarını koparmış, bağırmış, ayağa kalkmış, değil mi?
Evet, kalkmış oturmuş, ayağı bağlıydı, eli bağlıydı, kalkmış oturmuş, hepsini koparmış.
Hmm. Hmm.
Dedim hani yani biz yapmadan önce zarar verecek diye çok korkmuştum. Elhamdülillah, Allah razı olsun, siz gece mece demediniz.
Yok, bir halt yiyemez. Aynen. Bir şey yapamadı, bir şey beceremedi.
Yardım ettiniz.
Sadece bağırdı herhalde orada. Ondan sonra biz o akşam Allah nasip etti. Bak senin de koç yani normalde ertesi güne kalabilirdi ama ben acil dedim.
Allah razı olsun.
Hemen akşam o koçu kestiler. <clears throat> Şimdi durumu iyiye gidiyor değil mi inşallah?
Evet evet, yani kanamaları durmuş, durumu böyle giderse haftaya çıkar dedi doktor yoğun bakımdan.
Elhamdülillah.
İnşallah. Şu anda nefes almasının rahatlaması için kemiklerine iğne yapılacakmış.
Hı.
Ben de diyorum ki hani sırada ne var, hangisini yapsak daha iyi olur. Ben hangisi için para biriktirmeye çalışayım.
Eşinin soy zekatı için bence para biriktirme başlayalım.
Bir de şey, eşimin kendi haram yediği para çok yüklü miktarda yani.
Oraya su kuyusuna mı çalışsak önce? O zaman şöyle yapalım.
Evet.
Soy zekat kefareti biraz hani yüklü tutuyorsan ona toplayana kadar bayağı zaman geçer. Ama su kuyusunu yaparsak eşinin yediği içtiği haramlara kefaret niyetiyle o daha güzel etkili olur.
Evet. Tamam. Ben de bir yandan oruç tutsam olur mu onun için? Hani hem onu yapalım hem ben de bir yandan desem ki onun yediği içtiği haramların kefaret olsun diye oruca niyetlensem olur mu ki?
Harami niyetini ben sana atacağım o zaman. O niyetle hem kendi adına ve eşini de katıp eşin adına, ikiniz adına yaptırayım.
Tamam. Tamam. Ben oruç tutmayı çok severim.
Çok güzel destek olur.
Elhamdülillah yaparım yani.
Hı hı.
İnşallah.
Süper olur, güzel olur. Ben onun sana niyetini atacağım, onu yaptıracağız sana ama <clears throat> önce dediğim gibi su kuyusuyla şey yapalım.
Tamam. Tamam.
Şimdi üzerindeki bu sıkıntıyı yapan, onun çıldırmasını sağlayan olayı sana anlatayım.
Tamam.
Şimdi bu çocuk bu <clears throat> eşin üzerine sağ salim gelirse, hiçbir şey olmazsa, yani yaralanmazsa, işte bir şey olmazsa cümlesiyle adanan bir adak olduğu için sağ salim geldi, ulaştı ama adak kesilmedi.
Evet. Değil mi? Evet.
Şimdi bir şey olmasın, iyi olsun, yaralanmasın askerde dendi ya mesela. Bu kişi o yüzden sürekli kaza geçip yaralanıyor.
Evet.
Sürekli bir şey oluyor. Bir şey olmasın dediği için. Bu enerji direktman onun üzerine adandığı için yüksekti.
Evet.
Çok yüksekti. Biz o...
Evet, ben de bilmiyordum böyle olduğunu ama babası bizim eve gelince ben sordum. Dedim ki hatta eşim yapsın dedim, onun parası var. Öyle olur mu falan dedi. Ondan sonra ben o zaman sordum, öğrendim işte. Bilmiyordum yani o zamana kadar böyle olduğunu.
Hmm. Ama elhamdülillah o da kapanmış bitmiş oldu.
Elhamdülillah. Atlat. Evet, elhamdülillah, Allah razı olsun.
Sendeki eleman bayağı kızmıştır bize.
Ben de ki ben tahmin ediyorum ki benim o akşam evden hani gidişim keçi ile oldu.
Hı.
Çünkü çok küçük bir şey ben inat etmişim.
Hı
Benim ailem mesela ablamla paylaşırım ben her şeyimi. O dedi ki yani yaptığın inatlık küçük bir şey için.
hı. Hı.
Yani hani inat etmem. Yani o gün galiba keçiyle mücadele ettim birazcık da.
Sende keçi mi var şu anda üstünde?
Evet, bir keçi bir koyun var.
Ha, onları göndermedik.
Ve onlar da çocuklarımı tehlikeye atmaya çalışmışlar ben hastanedeyken.
Ha. Ne yapmışlar?
Çocuklarım bizim evin önünde 3 metre bir kuyu varmış. Ben bilmiyorum, yeni taşındık 2 ay oldu, görmedim. Ama çocuklar görmüş. Kapağı açılıyor biliyormuş. Yani onlar açabiliyormuş.
Hmm.
İçine taş atmışlar oraya gidip ve birbirlerine demişler ki anneme söylemeyelim. Biz buraya gelir arada taş atarız.
Hı.
Kuyunun içinde elektrik kabloları varmış, lağım çukuru varmış.
Tövbe.
Ben hastanedeyken söylediler.
Hı.
Annemler dediler ki biz çocukları rahat, yalnız bırakmayalım dedik. Bir baktık ki orada oynuyorlar.
Hı.
Dedim herhalde bunlar da benimkiler çocukları rahat bırakmadı herhalde.
Çocuklarda şey var mı böyle hiperaktiflik, böyle tepelere sağ.
O benim oğlan hiç durmaz, hep tepelerde eve balkondan giriyor.
Keçi, keçi. Dur bakayım bir. Keçi bir yukarıya gel lan. Gel yukarıya bir. Sen mi inat yaptırdın o gün evden gitsin diye? Ha? Sen mi inat yaptın o gün ha?
Evet, küçücük bir şeydi. Küçücük takamayacak bir şeydi ama.
Ufacık bir bahaneyle hemen inat yaptırdın değil mi?
Evet, olmayacak bir şeydi ama.
Ama bak nasıl sizi mağlup ettim oğlum. He? Allah yardım etti, nasıl mağlup ettim? Ha ha ha. Çok mutluyum. Kızdın mı bana? Ha?
Çocukları o kuyuya düşseydi iyi olacaktı da.
He, düşürmeye çalıştınız mı sizinkilerle?
Evet, her taraftan saldırıyoruz.
Oh, Allah nasıl yardım etti kurban olduğum Rabbim. He? Başaramadın oğlum. Dedim sana başaramayacaksın.
Sevdiklerime dokunma dedim. Ümmeti Muhammed'e çok zulmettiniz oğlum. Artık yeter. Kadın o
Bekliyoruz. Herkesin bir boş anı vardır. Bekliyoruz. Siz herkes birbiri için dua etmesi çok iyi olacak da.
bekliyor. O yüzden dokunamıyoruz.
Birlik olunca, birlik yaptığınız için biriniz boştayken diğerinizin duası tutuyor.
Şey, şeytan sana bir şey diyeyim mi?
Ona engel olamıyoruz. Birlik olmasanız
Bu kadının videosu yayınlandığında oradaki Müslüman kardeşler tuttular, hepsi canları ciğerleri yandı. Aynı o kardeşim gibi içlerinden kendilerini hissettiler ve o kadına dua ettiler. Onun rahmeti geldi değil mi?
onu yapmayacaktın. Ümmet için dua edileceğini öğrendiler. Onu yapmayacaktın.
Bir şey söyleyeyim mi?
Uyandırmayacaktın.
Onlar bu kadına dua ettiler. Hatta bir tane kardeşim o kadının ismini ver bana, ben kuyu açacağım onu da katacağım dedi, biliyor musun?
Ah, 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 ah.
<laughs> Çok çok seviniyorum ya. Ölmek sana çok yakışıyor biliyor musun?
Bu kadının ablası var.
Ne dedi?
Onların üzerinde de çok var. Onlardan da saldırı gelecek ama sevgisi var. Kardeşin olan sevgisi engel olmaya çalışıyor ama o taraftan da bir kapı var.
Senin nefret ateşini sevgi rahmetiyle, sevgiyle söndürüyoruz Allah'ın izniyle. Sen şimdi bak bir şey söyleyeceğim. O çocuk ne dedi biliyor musun? Sana söyleyeyim, hoşuma gidiyor. Dedi ki o ablamız kimse dedi hocam dedi bana söyle. Onun o durumu dedi benim canımı çok yaktı. Üzüldüm ben dedi. O Müslüman kardeşim için dedi ben iki tane kuyu açacağım.
Ah, ah,
Ondan sonra dedi onu da kuyuma katacağım dedi. Ben de onu söyledim.
ah.
Kadın için şu anda kuyu açılıyor biliyor musun?
Birlik olmasanız. Oh,
O, biz birlik olduğumuz zaman varız oğlum. Allahü Teala ayet-i kerimede birlik olun, bölünmeyin dedi.
oh.
Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Birlik olun dedi. Biz de birlik oluyoruz Allah'ın izniyle. Kudurdun değil mi lan? O koç gidince ne oldu? Ha?
Oh.
O koç tam gitmeden önce kocasını ayağa kaldıran koç değil miydi? Ha?
Dualarınız olmasaydı orada belki ölürdü.
Dua ettik. Elhamdülillah. O koç geberdi mi? Ha?
Yandı. Yandı sizin yüzünüzden.
Yandı, geberdi gitti değil mi? Adam nasıl düzeliyor şimdi gördün mü? Ha?
Bitmiyor ki. Bitene kadar bizim elimizde kozumuz var. Bitmiyor daha çok.
Dua edeceğiz.
Kadınınınkiler var. Ablasınınkiler var. Yani kadını haram kazandığı halde bu işi yapmaya niyetlendi.
Ya böyle
Bravo yani. Nasıl bunu başardı bilmiyorum.
iman.
Sevginin bu kadar güçlü iman, bu kadar sevginin bu kadar gücü var mıydı bilmiyorum. Kadın her gün günahta, yediği içtiği haramda nasıl oldu da bunları yapmayı ben yapamaz normalde çok yüksek üzerinde.
Evet ben de o, o kardeşimin kalbinde sevgi var, iman var. O ateş seni mahvetmeye yeter oğlum.
Bir damlacık iman, bir damlacık sevgi ateşi seni mahvetmeye yeter. Ve o sevmeye devam ediyor. Kocası ne yaparsa yapsın. Sahip çıkıyor, çocuklarına sahip çıkıyor ve Allah'a iman ediyor ve onun için çabalıyor. Ve sen mağlup olacaksın Allah izin verirse. Bütün kardeşlerim de ona dua ettireceğim bu kadına.
Yeni bir uyanış başlattın. Ah, canım çok yandı ama sen de düşersin. Senin ailen de düşer.
Allah muhafaza etsin oğlum. Biz kendimize güvenmiyoruz.
Düşersiniz.
Biz Allah'a sığındık.
Bekliyoruz.
Bekliyor musunuz?
Bekliyoruz.
Dört gözle mi?
Sadece birlik olmanız. Ah, birini duyurken biriniz uyanık kalmanız. Ah.
Bir şey söyleyeceğim. Ben öldüğüm gün ne yaparsınız?
Ah.
He?
Uyanışı tekrar uyumaya devam ederler. Uyanış engellenir ama seni engelleyemiyoruz. Uyanış başlattı. Yeni bir uyanış bir bir çoğalıyor. Herkes
Bir şey söyleyeyim mi? Ben öldüğüm zaman hiçbir şey değişmez. Allah nasip ederse o uyananlar uyuyanları uyandırmaya devam ederler. Anladın mı?
dualarınızın halkası çoğalıyor. Birbirini tanımayan insanların birbirine dua etmesine anlam veremiyorum.
Ben onları tanımıyorum dediğin gibi ama onlar da beni tanımıyorlar. Ama biz onlara kalpten bağlıyız müminlerle. Ben onlara bir şey olduğu zaman gözümden yaş geliyor. Onlara bir şey olacağını duyduğum zaman. Onlar da bana bir şey olacağı zaman korkuyorlar. Hemen harekete geçiyorlar. İşte bu
Sevgiyle muamele olduğunu öğretmeyecektin. Yapmayacaktın.
biz Muhammed ümmetiyiz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Anladın mı? Peygamberimizin sevgisi var bizde. O yüzden ümmetiz biz. Elinden geleni ardına koyma. Bizim Rabbimiz var oğlum. İstediğini yap. Tamam. Hadi şimdi defol in aşağıya.
Ah.
Defol git.
Ah. Ah.
Kardeşim bir Euz'u çek. Euz'u çek.
Ah. Bismillah.
Ben sana hemen güzel bir niyet hazırlıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.